Evet arkadaşlar merhabalar. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz karekök yayınlarından çok güzel bir tane paralel kenar sorusu arkadaşlar. Sınava uygunluk 10 üzerinden arkadaşlar 9 diyorum. Zorluğa da 10 üzerinden 8 diyeyim arkadaşlar. Çok zor bir soru değil ama ÖSYM katlama işini çok sevdiği için göstermek istedim size. Çünkü dikdörtgeni katlıyor, çemberi katlıyor, üçgeni katlıyor, her şeyi katlıyor. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bu videoyu durdurun, çözmeye çalışın. Çözebildiyseniz eyvallah ama çözemediyseniz devamına bakın. Bakalım çözmeye çalışalım. Demiş ki eni 9 boyu 12 cm olan dikdörtgen şeklindeki kağıt parçası B ve D köşeleri AC köşegeni üzerinde olacak şekilde katlanıyor. Oluşan AFCE paralel kenar arkadaşlar bize şu paralel kenarının alanını soruyormuş. Hadi bakalım çözmeye çalışalım. Arkadaşlar katlama sorularında aklınızda bulunsun. Her zaman katlanmadan önceki halini açınız. Yani bakın katlanmadan önce hali şöyleymiş bu. Şunu şöyle getireyim. Şöyle de geleyim arkadaşlar. Şurası neymiş arkadaşlar? Bir kere neymiş? Şurası 90 dereceymiş. Aynı şekilde şunu şöyle dikdörtgen yapmaya çalışayım. Şöyle de aşağı doğru gelirsem arkadaşlar. Burası da 90 dereceymiş. Bakın bu üçgeni EC boyunca katlayıp şunun üstüne getiriyormuş. Yani arkadaşlar bakın şu kenar şuraya gelir. Buradaki kenar bakın şuraya gelir. Yani bakın şöyle kırmızıyla göstereyim. Bakın şurası arkadaşlar şuraya gelir. Aklınızda bulunsun. Şimdi sileyim onları çok karışmasın. Devam edeyim. Buradaki 90 derece şuraya geliyordu. Aynı mantıkla bakın. Burası yılansa şurası da yılan ya. Aşağıdakini de katladığı için bakın bu yılan da şuraya gider. Yani bakın şuraya kadar yılan. Tamam mı arkadaşlar? Peki aynı mantıkla şurası da şuraya gelir. Bu 90 ise o zaman şurası da 90 derece olur mu? Peki bu arada bu 9, 12 ise 15'i hatırladınız değil mi arkadaşlar? Peki bu 12 ise şurası da o zaman 12 ise mecburen bakın şuraya 3 kalmaz mı? Tamam. Şimdi ben şu parçaya x dersem siz de buraya x derseniz dikkatli bakın AD 9 ise siz BC'nin de 9 olduğunu bildiğiniz için o zaman şurası 9 eksi x olur. Yani iyi bakın şimdi burası 90 derece, burası 3, burası x, burası 9 eksi x. Burada Pisagor yaparak x'i bulursunuz ama hemen kurnazlık yapıp dediniz ki Reşat Hoca bunun dik kenarı 3 ise acaba bu 3, 4, 5 olabilir mi? Evet dikkatli bakın x yerine 4 yazarsanız 3, 4, 5 çıkmış. Yani şu üçgen 3, 4, 5 olduğunu fark ettiniz. Tamam. Peki bize ne lazımdı arkadaşlar? A, F, C, E. Bakın şu şöyle göstermeye çalışayım. Şu paralel kenarın alanı lazım. Peki siz paralel kenarın alanını taban çarpı yükseklikle buluyordunuz. Ama burada taban da yok, yükseklik de yok. Peki şöyle bulsak arkadaşlar tarayarak göstereyim. Yani önce hatta yazayım. Alan A, F, C'yi bulsam. Yani bakın şöyle tarayayım sonra sileyim. Bakın şu an taradığım, yeşil taradığım bölgenin alanını bulsam. Peki orasını nasıl bulabilirim? Bakıyorum elimde AC var. AC'nin uzunluğu kaç arkadaşlar? 15. O zaman 15 çarpı yüksekliğim de şuradaki x. Onda ne buldum kardeşim? 4. Çarpı 4 bölü 2.
Bu da ne yapar arkadaşlar? 30 yapar. Tabi bakın şurası eğer ki 30'sa burası da 30'dur. Çünkü köşegen alanı ikiye bölüyordu ya paralel kenarda. 30 ile 30'un toplamı ne yapar? 60 yapar. Cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Evet, görüşürüz yine arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.